Allah insanlara niçin din göndermiştir? Yani din olmasaydı insan hayatında ne gibi değişiklikler olurdu? Mesela dinler olmasaydı savaşlar olmaz, İnsanlar birbirlerini öldürmezlerdi, savaşların çoğu dinden kaynaklanıyor söylemine ne diyorsunuz?
Tabi Allahü Teala'nın dini insanın doğal yapısının gereği yapması gereken ya da yapmaması gerekenlerden oluşan bir dindir. Onda Rum suresinin 30. ayetinde Allah fıtrat olarak tanımlıyor. Yani kişinin ve çevresinin tabi olduğu kanun ve kurallar gereği. Dolayısıyla insan dünya ve ahiret mutluluğunun olmazsa olmazı dindir. Peki dinden dolayı mı savaşlar oluyor? Dinden dolayı savaş olmaz. Çünkü Allahü Teala bize Bakara suresinin 190. ayetinde diyor ki: "Ve katilu fi sebilillahi'llezine yukatilunekum." Allah yolunda sizinle savaşanlarla savaşın diyor Allahü Teala. Ayrıca Hac suresinde de Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'in 22. suresi, orada da diyor ki: "Üzine lillezine yukatelune bi ennehum zulimu." Yani kendileriyle savaşılanlara savaşma izni verildi. Niye? Çünkü haksızlığa uğratıldılar diyor. Yani Müslümanların karşı taraf savaş çıkarmadığı takdirde savaş çıkarma hakları ve yetkileri yoktur. Bu da az önce okuduğum Hac suresinin 39. ayeti. Zaten şeyde de Mümtehine suresi 8 ve 9. ayetlerde savaşma üç kırmızı çizgi var. Bizi inancımızdan dolayı ülkemizden çıkaran, çıkarana destek veren, inancımızdan dolayı bizi öldürmeye kalkanlarla savaşabiliriz. Şimdi böyle bir savaş kuralı ortaya koyduğunuz zaman olmazsa olmaz şey sulhtur, huzur içerisinde, barış içerisinde yaşamaktır. Ama her zaman söylüyoruz, maalesef mezhepler bu ayetlerin tamamını yok sayarak kafirlerle her an savaş ortamının hazır olduğunu söylemişler ve sistemi tamamen bozmuşlardır. Ama biz Kur'an-ı Kerim'e göre sistemi yeniden kurmak zorundayız.